Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aqua Park'a gidiyoruz.
Evet, önce kahvaltı yapacağız. Oradan Aquapark'a gideceğiz, değil mi Toprak?
Hı hı.
<laughs> Sen de sev Sueva.
Anne deminden beri beni kokluyor.
Kokluyor mu?
Hmm. Hayır.
Sev anneciğim. Sev anneciğim kediyi, tam sevmiyor. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Orada tekrar açarız. Evet, gidiyoruz. Hazırız. Şöyle. Ay aferin size. Hadi yemeğinizi yiyin. Sonra nereye gidiyorsun yemeğini Seva? Seva? Havuza mı? Aa, kahvaltılarını yaptı bunlar diye havuza girdiler ya. Bakın böyle mantar var. Mantardan su akıyor. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Çocuk Seva ne yapıyorsun? Bebeklerini mi yüzdürüyorsun? Ay Seva bebeklerini yıkıyor. Hadi yıka anneciğim, aferin sana. He? Geç. Birazdan şu kaykaylardan kayacağız değil mi Toprak? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Çocuk Seva ne yapıyorsun? Bebeklerini mi yüzdürüyorsun? Ay Seva bebeklerini yıkıyor. Hadi yıka anneciğim, aferin sana. He? Geç. Birazdan şu kaykaylardan kayacağız değil mi Toprak? Toprak sen nereye girdin Toprak? Aa, Toprak suyun altına girmiş. Mantardan su akıyor. Toprak oraya girmiş. Allah Allah. Ne yapıyorsun anneciğim ya? Aferin benim oğluma. Çık bakalım oradan bir anda Toprak. Bir çık bakalım. Hop çıktı. Sueva sen girecek misin suya? Girmeyecek misin? Sueva bebeklerini yıkıyor. Bebeğini yüzdürelim mi? Getir bebeği yüzdürelim Sueva. Bebeği ver bana. Şu bebeği yüzdürelim. Bana ver onu. Bak tut bebeği. Bebeği tut sen. Şu arkasını çevirelim. Dur. Çevir arkasını. Çevir çevir çevir. Çevir bakalım. Evet. Koy bakalım. Koy suya. Aa olmadı. Dur ben yapayım bir dakika. Uyudu mu bebek? Ay bebek uyumuş ya.
Benim kızım ne yaptın lan sen? Seva? Bu mu yaptı? Ne yaptı kızım? Ne yaptı?
<laughs> Yalan. Ne yaptın çocuğuma?
Ne yaptı kızım? Miraç mı yaptı?
Yalandan söylüyor be.
Oturdu, simit kaydı bunun tam yüzü.
Ha, ondan ağladı.
Ha gerçekten bir şey oldu.
Abi abi.
Abim mi yaptı? Miraç yaptıydı hani? Miraç yapmadı mı? O abinin var ya kafasını suya sokacağım.
Abisi yapmış.
Hayır.
Evet, şimdi Toprak gelecek şu kaydıraklardan. Bakalım nasıl gelecek. Bakalım nasıl gelecek Toprak. Bu kadar çekebiliyoruz ya. Başkası geldi. Toprak geldi. Sarıdan gelmiş. Aa, Miraç da renkliden geldi. Saffet de geldi. O Saffet yuh Saffet. Deniz taştı, havuz taştı, havuz. Havuz taştı Saffet. Çektim. Hepinizi çekiyorum. Toprak şimdi de renkliden kay, tamam mı? Aa, telefon ıslandı.
Tamam.
Koş renkliden kay gel hadi oğlum.
Bir şey kayalım diyorlar.
Aa, su ev.
Sen şey yapsana.
Ha?
Süheyva'yı.
Dur bekle, şu toprağı da bir çekeyim.
Ben de çek hayatım.
Hani Toprak gelemedi hala. Geliyor Toprak, geliyor. Geliyor Toprak. Hadi ya, telefonum ıslanıyor çocuğum.
Anne.
Geldi.
Abi geldi.
Oha Miraç, oha Miraç.
Ya Miraç gerçekten sen var ya ayı dediğim kadar varsın ya.
Havuz taştı be, havuz taştı ya.
Ben arkadaşlar videolarda boşuna demiyorum Miraç'ın ayı yogi olduğunu. Yani gerçek lakabı yogi.
Evet Sueva. Sueva sen bana gel, baban da kaysın gel.
Hadi kayıyoruz.
Hadi baba kaymaya gitsin, tamam mı? Baba da kayacak. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Ha ne? Gel. E, gelsene anneciğim. Tamam kucağıma gel, kucağıma gel, atla gel. Nereye gidiyorsun? Evet, Toprak geliyor. Geldi. Bu kimdi bu, göremedim onu.
Abi ben de.
Oha Kadir, oha. Abo, mahvetti, mahvetti ortalığı. Mahvetti ortalığı Kadir.
Bak. Şuraya, şuraya çok sinirime girdim ya. Çekti mi lan beni?
Çektim ha, hepinizi çekiyorum.
Mantarlarım dizilmiş.
<laughs>
Ama yemin ederim yüzüstü gelmek çok tehlikeli.
E, ta, yani tehlikeli tabii.
Direkt kafamı yerde buldum. Allah çarpsın betona vuruyordum.
Ne, ne işin var yüzüstü, ne işin var Allah aşkına?
Kaç yaşında adamın ne işin var, doğru diyorsun vallahi. Bunları
Sueva ne yapıyorsun anneciğim ya? Yattın mı suyun içine? Efe de yattı. Hadi kayın bakalım. Hadi Sueva bir kay bakalım, ben seni bir göreyim kayarken.
Bebeklerini de kaydır. Hadi kay. Kaydı. Ay Seva kayacak şimdi. Hadi bakalım. Kayma kaydı. Aa suya düştü ya. Sen de suya düştün. Aferin size. Aferin Sueva'ya. Yatıyor ya. Suya yattı. İnanamıyorum sana. Suya nasıl yattın ya? Şaşkın seni. Gel bakalım. Geldi. Sueva şimdi bebeklerini atacak değil mi Sueva? Hadi kaydır bakalım bebeğini. Bebeğini kaydır. Kaydı bebek. Aa, kaldı burada ya. Kaymadı ki. Kaldı orada ya. Hoppa. Geldi bak, birini de Efe buraya attı. Görüyor musun Efe? Hadi Sueva bir daha kay. Oradan değil anneciğim, diğer taraftan. Diğer taraftan Sueva. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Bir daha gel bakalım. Efe oradan değil Efe. Diğer taraftan. Dikkat etsen anneciğim. Düşüyordun az daha. Hadi gel. Hadi gel kay. Hadi bir, iki, üç hop. Ha? Bak abla bekliyor arkanda. Kay hadi. Aa kaydı. Çarpıştınız mı? Ay Sueva. O su gel birazdan gelir belki. Bu suyu açıktı, kapandı. Çünkü buraya cam düşmüş. Suyu tekrar boşaltıp doldurdular. Yüzüyor musun? Ne güzel yüzüyorsun. Ay yüzeceksin birazdan. Bak doluyorsun şu anda. Tamam mı? Efe yüzüne su atmak yok dedim bak. Ver onu bana. Bırak onu. Hayır o bizim değil. Onu bırak anneciğim. Onu bırak anneciğim, o bizim değil Sueva. Bırak annem onu. Hadi bir daha kay bakalım Sueva. Koş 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 koş. Bir daha gel, bir daha kay, tamam mı? Sen de. Gel gel. Hadi. Kaydı. Hadi sen de gel. Hoppalaş. Çok güzel ya. Hadi bay bay yapın bakalım şimdi. Sueva bay bay yap. Bay bay. Havuzda köpek balığı var. Gördünüz mü? Havuzda köpek balığı var. Ne yapacağız ya? Nasıl yüzeceğiz şimdi arkadaşlar? Sueva, Toprak nasıl yüzeceğiz ya? Köpek balığı var. Ne yapacağız Toprak? Ne? Nasıl alacaksın ya? Havuzda köpek balığı var Ömer.
Alamazsın, hayır. Ne yapacağız? Nasıl göndereceğiz bu köpek balığını ya?
Benimkine bak.
Of of.
Benimkine bak.
Çocuklar ne yapacağız ya? Nasıl çıkaracağız köpek balığını buradan ya?
Ya ya teyze al şunu ya.
Ne yapacağız ya?
Teyze bak ben
Bakın köpek balığı var. Köpek balığı geldi havuza.
Aa altımda. Sen beni aymasın.
Ne güzel yüzüyorduk.
Beni aymasın bu ya.
Ayağını mı ısırdı? Efe'nin ayağını ısırmış köpek balığı.
Ben ben
Senin de mi ısırdı anneciğim?
Abi, abi geliyor mu benim?
Bakın köpek balığı var. Ne yapacağız bilmiyoruz arkadaşlar ya. Ne yapalım ya?
Ben çekiş yapıyorum.
Allah Allah.
Ya burada ne?
Bu köpek balığını buradan çıkarmamız gerekiyor yüzme bilmemiz için. Şu köpek balığını kovun buradan bakalım. Kovabiliyor musunuz?
Gelmesin tamam bak.
Hadi bakalım kovabiliyor musunuz? Kovun bakalım.
Ne zaman?
Ne yapacağız ya? Gelmiyor gelmiyor.
Teyze köpek balığı bana saldırıyor.
Köpek balığı geliyor. Kaçın kaçın çabuk. Kaçın, köpek balığı size doğru geliyor. Kaçın. Allah Allah.
Teyze nerede?
Biz bu köpek balığını nasıl göndereceğiz ya? Bakın orada duruyor ya.
Orada orada.
Ne yapacağız çocuklar? Köpek balığına bir şey getirin yiyecek evden çabuk.
Bana bak.
Teyze
Gitmesi gerekiyor.
Ben araba Teyze ben araba oldum.
Acıkmış, o yüzden gelmiş.
teyze ben gidiyorum.
Bak bu kaptanla kadar büyük.
Evet, köpek balığının buradan gitmesi için bir şey vermemiz lazım. Ne verebiliriz arkadaşlar köpek balığına?
Ben çok vereceğim ona çok.
Beni.
Miracı verelim, Miracı yesin.
Hayır ya.
Nerede?
Evet ben.
Evet gel seni verelim.
Arkanda Miraç.
Gel. Anne. Anne burada var.
Burada mı teyze?
Evet, köpek balığı var bak, gördün mü Sueva?
Ya burada yok.
Ne yapacağız suya? Köpek balığı git hadi buradan, git koş. Git burada yapacaksın, dövecek misin köpek balığını? Hadi şunu ko- kovun bakalım şu köpek balığını, kovun bakalım artık.
Bak beni beni yesin bana. Hemen onu çok verdim.
Hadi köpek balığını kovun gitsin buradan. Hep beraber bir olun, şu köpek balığını buradan gönderin. Hadi bakalım çocuklar.
Ben gönderiyorum.
Hadi gönderin bakalım.
Yok ediyorum onu. Anne. Anne ben.
Gitmedi ya Ömer, gönderemedin ya.
Ayağımın altında.
Ayağının altında mı? Saffet şimdi kafanı yiyecek. Saffet çık oradan. Ne yapıyorsun orada Saffet? Şimdi kafanı yiyecek köpek balığı. Allah Allah ya. Bu çocukta hiç akıl yok ya.
Git
Git buradan, git git, istemiyoruz seni, git, biz yüzüyoruz burada. Senin burada ne işin var? Şaşkın köpek balığı.
Gitmeyeceğim. Anne bak.
Kovun şunu buradan, kov Toprak.
Anne gitme gitme istemiyor.
Kovun bunu, kovun kovun.
Git, ben gitme istemiyor.
Gitsin.
Anne benim dediğimi yap ya.
Ha Toprak, kovar mısın oğlum köpek balığını?
Ben
Köpek balığı toprağı ısırmış, Toprak bayılmış. Gördünüz mü? Toprak bayıldı Miraç.
Bak bak.
Ne yapacağız? Toprağı uyandırın, bayıldı. Alın toprağı oradan. Köpek balığı geliyor. Alın toprağı, kaçırın.
Uyandı. Uyandı.
Toprağı alın oradan, kaçırın toprağı. Toprağı kaçırın oradan, kaçırın kaçırın.
Teyze.
Miracı da ısırdı köpek balığı. Ne yapacağız ya? Isırıyor bunları ya. Ne yapacağız? Hala atlıyorlar ya. Evet, köpek balığını gönderdik arkadaşlar. Çok uzun uğraşlar sonucu köpek balığı gitti. Artık rahat rahat yüzebiliriz değil mi? Hadi bakalım, biz eğleniyoruz. Bay bay. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.